Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Boca oynuyoruz. Şimdi açılıyor.
Ama sonradan yağmaya başladı farkındaysan.
Şimdi arkadaşlar hala açılmadı. Hala bekliyorum bu arada. Ya bu ne biçim oyun? Evet arkadaşlar, sonunda açıldı yani. Şimdi giriyoruz. Açıldı. Şimdi arkadaşlar videomuza başlıyoruz. Herkese merhaba Queenlerim. Ben Queen. Ben Sampi. Ben de Lara. Bugün sizlerle beraber bir günümüzü çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bakım yapacağız öncelikle. Evet. Şimdi bornozlarımızın rengini seçelim. Ben pembe alacağım. Ay ay tamam al Queen, yemedik bornozunu. Neyse şimdi buraya koydum. Siz de seçin. Ben bu beyazı alacağım. Ben de şu çikolata renginde olanı alacağım. Tamam, maskelerimizi de alalım. Bu beyazın. Bu pembenin. Bu da kahverenginin. Biz giyinip geliyoruz. Arkadaşlar giyindik ama Lara çok şişko. O yüzden bornoz biraz sıkıştı. Ya öf ya. Neyse tamam hadi. Arkadaşlar şimdi biz bunları biraz bekleteceğiz. Ve oturma odasında biraz manzarada oturacağız. Aynen gelin. Kuş oldum uçtum gök. Evet geldik. Film açılmış burada da, Allah Allah kapan. Ben burada oturacağım. Ya üf ya, Queen bize yerimizi kaptı. Hı? Ev benim evim. Hı? Ay Lara ne ay. Sen niye üstüme oturuyorsun? Ben de oturayım bari. Aa kanka sen çok şişkosun. Ay neyse kalkalım. Bari en üstünüze ben oturayım. Siz şişkosunuz. Ya kanka biz normaliz de Lara biraz sanki şey şişko. Ay maskem çıktı. Kanka niye çıkarıyorsun maskeni? Neyse ben burada oturacağım.
Aa, boğuluyorum. Ha, gördün mü şimdi benim hissimi? Kanka maskeni çıkarıp durma ya. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu kadar yeter. Aynen yeter. Şimdi çıkaracağız banyoda. Uçtum, uçtum. Geldik. Çıkardım. Dup du dup du. Ay. Ya benim elimde kamera var. Nasıl tutacağım? Kanka iki elim var senin. Doğru. Şimdi üstümüzü değiştireceğiz. Ne giyinelim? Valla ben bilmiyorum. Ama çok güzel bir şey giymem lazım benim. Ya ben daha güzel bir şey giyineceğim. Zaten kanka sen benim hep kıyafetlerimi giyiniyorsun. Öf ya, o zaman giymem ben, bornozludur. Bornoz da benim. Tamam. Giyinelim. Hadi. Şimdi seçelim. Arkadaşlar size sürpriz 3, 2, 1. Evet arkadaşlar biz ikimiz takım aldık. Aynen biz la Queen ay. Tövbe bismillah. Neyse. Arkadaşlar benimki mavi ve benimki daha güzel. Hayır bu arada en güzel benimki. Neyse şimdi aşağıya inip bir şeyler yiyelim. Aynen. İnelim hadi. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi indik. Kapan. Tabii kapandı. Bu arada burası misafir odası. Aa evi tanıtsaydık keşke. Aa evet. Neyse hadi tanıtalım şimdi. Aynen. Şimdi arkadaşlar dışarıdan başlayalım. Açalım. Dup dup dup. Geldik. Dışarıya böyle sade yaptırdım arkadaşlar. Bir tane böyle bayağı bir büyük çiçek. Böyle bir tatlış bir kalp. Şurada zarf kutusu vardı evin öncesinden ama ben klasik olsun diye böyle yaptırdım. Zil de bas. Böyle çalıyor arkadaşlar. Açalım. Şimdi burası misafir odası arkadaşlar. Niye açıkta diye soracaksınız. Aslında burasının kapanma yeri vardı ama ben misafir odası yaptırmayacaktım. O yüzden söktürdüm. Yani neden bilmiyorum ama söktürdüm yani, çok saçma değil mi? Ama kapalı da çok korkunç gözüküyordu. Buraya kapı yaptırmayı düşünüyorum. Ama yaptırmayabilirim daha. Şuraya gidelim bu arada. Heh. Kanka alarmı da göstersene. Aa evet arkadaşlar. Açıyorum.
Arkadaşlar bu arada bu biz normalde bastığımızda çalışmıyor. Yani birisi tanımadık birisini yapınca kaydediyor. Biz yüzlerimizi kaydettik ve anlıyor. Aynen. Hadi gidelim. Düç. Burada asansör kısmımız var işte. Burada vanilya var. Vanilya. Rahatsız etmeyin beni ya. O nasıl sesti ya? Yeni uyandım ya, böyle oldu sesim işte. Allah Allah. Normalde onu ya çok korkunç da. Burada mama kabı falan var işte. Burası mutfak. Mutfağı böyle şu üstte yaptırdım. Gerçekten çok güzel oldu. Buzdolabından birazdan hamburger yapacağım bunlara. Dondurmayı çok severim. Her gün akşam olsa yerim. Benim dondurmam o. Ho. Ben sana sonra yaparım. Tamam. Neyse şimdi arkadaşlar şurada çay bardakları seti var iki tane. Burası bulaşık makinesi. Kapan. Üstte şu yumurtalar var. Dolabım sığmadı. Normalde ben ikili yaptıracaktım. Ama buraya sığmıyordu ve öbür türlü de vanilyaya yer olmayacaktı. Burada tabakla şeyimiz var. Çok şey olmasın diye sade yaptırmış Queen. Yani burada sen niye uçuyorsun ya? Ben gösterecektim. Tamam. Burada tavayla tencere var. Ay tövbe bismillah. Nerede oldu bu? Neyse. Hadi gelin. Burada minik bir oturma köşesi var. Salonda mutfağımız burası. Aynı yaptırdım. Bilgisayarımız var. Arkadaşlar çok güzel bir ses bombası var. Böyle şarkıları görüntülü yapıyor. Ay kapat. Ya kapat. <laughs> Kapandım. Burası normal banyo. Yukarıdaki ise benim kendi banyomda arkadaşlar. Misafir falan geldiğinde burada duruyor yani. <laughs> Burası da yemek odası. Ben salon ve mutfağın yerine çok kalabalık olmasın diye, hem de ev kendi evim yani çok boş oda vardı. Ben de bunu böyle yapmak istedim. Evet. Ev turu bitmiştir. Yukarıyı sonra çekerim. Zaten bir sürü video atacağız artık. Şimdi size hamburger yapacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz Queen'i çekeceğiz. Allah Allah sen çek. Ya ben çekeceğim ya. Vallahi sen hiç güzel çekemiyorsun. Tamam tamam al. Queen çeksin, bir şey olmaz.
Ben de şuraya oturayım. Evet sizler. Şimdi 3 adet hamburger yapacağız. Ne üçü? 5. Ne üç? 3 kişiyiz. Ya ben 3 tane yiyeceğim. Ne 3 ya? Üf, yapıyorum 3 tane şimdi. Öncelikle malzemelerimiz bu. Bu. Şimdi yapalım. Tabak alalım. Bura keşke tezgah koysaydım. Normalde ben masada yapıyordum. Çok zor. Bir de ben yerde yapacağım. Evet arkadaşlar, kameranın şarjı bitti. O yüzden de yani yapamadık. Şimdi biz yiyoruz. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.